Adem Hoca'dan herkese sevgi ve saygılar değerli arkadaşlar, dostlar, umarım iyisinizdir. Ben her zamanki gibi bomba gibiyim arkadaşlar. Şimdi bu dersimde 2019 msü Türkçe 11 dil bilgisi sorusunu çözeceğim. Hakkını vererek, püf noktalarla, kısa konu tekrarıyla, önemli şeyleri vurgulayarak 2019 msü Türkçe sorularını çözüyorum. Telif yememek için arkadaşlar metindeki bazı kelime ve cümlelerin yerini değiştirme arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Metne sadık kalmaya çalıştım arkadaşlar. Bu çok ama çok önemli. Şimdi arkadaşlar önemli soru, gerçekten 11 tane soru. Yine kısa konu tekrarı şekilde anlatmaya başlıyorum. Önce soru analizleri. Arkadaşlar iki tane karma sözcük türlerine. Bakın bu karma sözcük türleri önemli. Bir yıl sırf zamiri soruyorlar, sıfatı soruyorlar. Hem TYT'de hem MSÜ'de önemli. Sözcük türlerinden iki soru var. Öge zaten söylememe gerek yok. Banko. Çekim ekleri, yapım eklerinden soru var. Sözcükte yapı çok önemli. Fiilimsiler. Zaten ses önemli. Yazım kurallarından iki tane, noktalamadan iki tane. Yani alın bunu. Hocam 2022 MSÜ'de çıkacak? Böyle çıkacak. Hocam 2022 TYT'de çıkacak? Böyle çıkacak. Bakın bunlar çıkacak. Yani buna benzer. Ne olur? Sıfat değil de zamiri sorar. Örnek veriyorum yani. Tamam. Diyorum ve hemen başlıyorum. Evet, 2019 msü Türkçe sorularının ilki. Bu parçada aşağıdaki sözcük türlerinden hangisi yoktur? Bazı anılar derin bir iz bırakır hafızada. Hocam mesela bazı anılar, anı isim. Buradaki bazı kelimesi belgisiz sıfat. Hangi anı olduğu belli değil hocam. Hemen A'yı tokatlarım. Belgisiz sıfat. Derin iz. Nasıl iz? Derin iz. Hocam buradaki derin de niteleme sıfatı. Hemen şunu not alalım. Şu bir var ya, ah şu bir. Bakın bu bir. Böyle bir her zaman belgisiz sıfattır. Derin bir iz. Hangi iz? Belli mi? Belli değil. Bakın bu önemli yani. İşte güzel bir deneme, iyi bir soru, harika bir gün, soğuk bir kış günü. Oradaki bir Türkçe'de belgisiz sıfattır. Tamam yani belgisiz sıfat var hocam. Ondan sonra yıl 1901 ilkbaharın soruları. Ben o zamanlar, bak buradaki o ne arkadaşlar? O zamanı nitelediğinden, işaret ettiğinden işaret sıfatı. Son sınıf öğrencisi. Aslında buradaki son var ya arkadaşlar, bu da yani mesela sayı sıfatı. Türkçe'de sayı olmadığı halde sayı anlamında olan son var, ilk var, tek kelimeleri var da geçiyorum. Mehmet Rauf Eylül romanı yeni yayınlamış. Bir solukta okudu. Mesela buradaki bir de belgisiz sıfat. Hangi soluk olduğu belli değil. Yolda karşılaşmak, beni, ben, sen, o, biz, onlar. Kişi zamiri. Hocam belgisiz zamir yok yani bakın. Belgisiz zamir yani oldukça kolay, net bir soru.
Burada belgisiz var. Bazı kelimeleri belgisiz, bir kelimeleri belgisiz ama bunlar belgisiz sıfat hocam. Zamir ismince deseydi burada bazıları, biri deseydi olurdu yani, tamam. Var mı böyle atladığım gözden kaçan bir şey yok arkadaşlar. Bir Edirne dedim. İkinci sorumuz sözcük türlerinden hangisi yoktur diyor hocam. İşaret zamiri, sıfatı, benzetme edatı. Bakın bu mesela sanırım ilk defa böyle benzetme edatı. Edat ama benzetme olacak. Dönüşlük zamiri bağlaç demiş. Şimdi bakalım. Bir nitelikli eser. Hocam nasıl eser? Nitelikli eser. Buradaki nitelikli kelimesi niteleme sıfatı. Bir eser hangi eser olduğu belli değil. Bakın mesela buradaki bir var ya, belgisiz sıfat ama şıklarda belgisiz sıfat yok yani. Burada hemen notumuzu alalım. Okurundan, kendisinden, kendisi, kendisi, kendim, kendin, kendisi, kendimiz, kendiniz, kendileri. Kendi kelimesi her zaman dönüşlük zamiridir arkadaşlar. Bu arada lütfen şunu not alırsanız çok ama çok sevinirim. Şuradaki kendince kelimesi var ya, kendince yorumlamasındaki kendince arkadaşlar bu ınca eki almasından dolayı durum zarfı deriz yani. İşte kendiliğinden konuşuyor. Kendince konuşuyor. Yani kendi kelimesi sanırım çekim eki aldığı zaman zamir olur ismin anlamında. Ama buradaki kendince direkt fiili nitelediğinden arkadaşlar durum zarfı olabilir diyorum. Geçiyorum ama buradaki kendisi kelimesi zaten dönüşlük zamiri. Şimdi ne kadar? Kadar kelimesi burada arkadaşlar nedir? Edattır. Ama kadar kelimesi edat. Ne kadar kelimesi soru sıfatı ama kadar her zaman her yerde edattır ama bir benzetme anlamı yok yani. Olsun okurun dünyaya bakışını ve onu kendince. Buradaki onu ne? Onu kendince yorumlamasından kastettiği eser. Ben, sen, o değil, kişi değil. Ondan dolayı işaret zamiri buradaki onu kelimesi, onu kelimesine dikkat edelim. Yorumlamasına göre, a göre, göre kelimesi Türkçe'de her zaman edattır ama benzetme anlamı katmamış. Zaten V kelimesi arkadaşlar bağlaç. Bundan dolayı cevap Ceyhan. Bir daha söylüyorum. Parçada iki yerde edat var. Kadar edat. E göre edat. Başka var mı edat yani? Yok. Ama bu edatlar benzetme anlamında değil. Benzetme anlamındaki edat gibi arkadaşlar. Aslan gibi çocuk, melek gibi anne dersek. Tamam. Bundan dolayı cevap Ceyhan demiş olduk. Üçüncü sorumuz gerçekten enfes soru. Bakın her geçen yıl ögeyi bir tık daha zorlaştırıyorlar. Kaliteli sorular soruyorlar. Evet, yapanı tebrik edeceğim. Bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı hangisinde verilmiştir hocam? Yağmurlu bir Mart sabahı ceketine sarınmış genç bir kişi caddenin köşesindeki saçağın altında harabeye dönmüş evi inceliyordu. Bakın çıkmış soru bu. Tabii ben bazı kelimeleri değiştirdim yani onu söyleyeyim. Ama cevap şıkları aynı, öge sıralaması da aynı. Şimdi hocam inceliyordu yüklem. Tamam. İnceleyen kim?
Yağmurlu bir Mart sabahı ceketine sarılmış bir genç kişi. Acaba bu cümlenin öznesi arkadaşlar ceketine sarılmış genç bir kişi mi yoksa yağmurlu bir Nisan sabahı mı? Hangisi? Yani şurası arkadaşlar tamamı tamlamama ayrı ayrı. Bakın bu çok önemli. Bundan dolayı cümleyi okuyacaksınız, anlayacaksınız, yüklemle irtibat kuracaksınız. Şimdi kendinizi cümlenin yerine koyun. Yağmurlu bir Mart sabahı ceketine sarılmış genç bir kişi caddenin köşesindeki saçağın altında harabeye dönmüş evi inceliyor. Yani evi inceliyorsun. Caddenin köşesindeki saçağın altında yağmurlu bir Mart sabahı. Şimdi yağmurlu bir Mart sabahı mı o evi inceliyor? Ya da yağmurlu bir Mart sabahı ceketine sarılmış genç bir kişi mi? Şimdi buraya baktığımız zaman sanki şöyle ceketine sarılmış bir genç kişi özne. Tamam mı? Evet hocam. Peki bu kişi neyi inceliyor arkadaşlar? Harabeye dönmüş evi inceliyor. Buradaki ev nedir? Belirtili nesne. Neyi? Evi. Buradaki i arkadaşlar hal eki. Hocam bu belirtili nesne. Peki bu evi bu genç kişi nerede inceliyor? Caddenin köşesindeki saçağın altında inceliyor hocam. Bu dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısı aynı şey. Mesela şöyle düşünün. Caddenin köşesindeki saçağın altında mı harabeye dönmüş ev? Hayır hocam. Yani altında harabeye dönmemiş. Altında incelemiş. Bakın burası çok önemli. Yani bir kelimenin öge olup olmadığını anlamanız için cümlenin anlamı ve yüklemle alakalı mı değil mi? Ona bakacaksınız. Saçağın altında harabeye dönmüş ev değil. Çok saçma değil mi? Yani saçağın altında harabeye dönmüş ev. Yani saçağın altında ev olmaz zaten. Demek ki mantık olarak burası dolaylı tümleç olması lazım. Peki saçağın altında inceliyor. Harabeye dönmüş evi inceliyor. Bir genç kişi inceliyor. Ne zaman inceliyor? Yağmurlu bir Mart sabahı incelemiş hocam. Bundan dolayı bu da zarf tamlayıcısı olur. Harika bir soru yani. Mesela buraya baktığımız zaman hocam mesela belirtisiz nesne. Bunu elerim yani. Özneyle başlamış. Hadi bu soru işareti koysam bile mesela burada özneden sonra demiş, yer tamlayıcısı demiş. Tamam. Zarf tamlayıcısı. Bir defa burada zarf tamlayıcısı yok. Mesela ben hani D seçeneği çeldirici olsa dahi şu zarftan elerim yani. Her zaman çıkmış sorulardaki seçenekler benim can simidim yani. Yer tamlayıcısıyla başlamıyor hocam. Yani zarf tamlayıcısı, özne, yer tamlayıcısı, belirtili nesne, A seçeneği. Soruda zorlansanız dahi seçenekler size yol gösterecek değerli arkadaşlar. Dördüncü soru enfes soru. Yani ben bu örneği derslerde de çok çok anlatırım arkadaşlar. Çekim eklerini çok iyi bileceğiz. Türkçe'de arkadaşlar 9 tane isim çekim eki var. Bak bunlardan 5 tanesi sormuş. Tamlayan eki, belirtme eki, çokluk eki, yönelme eki, bulunma eki. Basit ama önemli yani. Tamam mı? Şimdi bakalım.
Romalıların harika bir sözü vardır. Gülümsemesini bilmeyen insan dükkan açmamalıdır. Çünkü gülümseme tüm dillerin üstünde bir anlaşma işaretidir hocam. Şimdi Romalıların sözü bu bir tamlama değil mi? Çocukların kalemi gibi. Ya burada bir tamlayan eki var. Tamlayan eki burada ın eki. In tamlayan eki. Sözdeki ü var ya, buradaki ü eki arkadaşlar iyelik eki. İyelik eki. Lütfen notumuzu alalım. Her tamlanan iyelik ekidir. Hocam şıklarda iyelik yok. Ya yok ama niye söylüyorum? O zaman belirtme eki buradaki şey oluyor. I, I, U. Bu nerede? Arkadaşlar bunu bulalım. Mesela ben derste tecrübemi söylüyorum. Hocam belirtme eki var. Nerede? Sözdeki ü. Yanlış. O tamlanan söz Romalılara ait. O iyelik eki. Tamlanan eki. İşte hatta şunu çok örnek verelim. Gülümsemesini. Sevgili işte bir kelimedeki ilk i iyelik, ikincisi hal ekidir. Mesela evini, bakın lütfen not alın. Evini. Her zaman ilki iyeliktir. Evini, annesini, kalemini, ucunu, saçını, başını, derslerini, uykusunu. Her zaman ilk i iyelik, ikincisi hal ekidir. Bundan dolayı buradaki belirtme hal eki şuradaki i eki. Bakın cümlenin hiçbir yerinde başka bir yerde belirtme hal eki yok. Yok yani. Mesela anlaşma işaretindeki i de iyelik eki. İyelik anlaşmaya ait. Yani burada bakın cevabı söyleyip geçebilirim. Uzun uzun anlatıyorum. Ders anlatır gibi. Özel derste anlatır gibi anlatıyorum. Maksat bir şeyler öğrenmeniz. Tamam mı? Hocam belirtmeki gülümsemesi ni. Başka bir yerde yok. Çoklu yok zaten Romalılardaki larek hocam. Yönelmeki neydi? EA2 ya da buna lütfen not alın. Yaklaşma diyoruz. ÖSYM bu kelimeyi son zamanlarda çok kullanıyor. Yani yönelme, yaklaşma diyor. Bahçeye gitti. Bahçeye yöneldi. Bahçeye yaklaştı. Hocam zaten ya EA ile biten bir kelime nerede var? Gülümseme. Buradaki M zaten mayışmak. M, E değil ki yani. Yönelme yok arkadaşlar. Bulunmada üstündeki D arkadaşlar. Soru çok kolay ama gerçekten böyle MSÜ'de bilgiyi ölçmüşler. Yani kim ne kadar biliyor ya da ne kadar dikkatli, cevap Denizli demiş oldum. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Sözcüklerden hangisi yapı bakımından farklıdır demiş. Sahiplerini ödülü eleştiri zamanlarda türünün. Kelimeler doğru, ben metni değiştirdim. Tamam arkadaşlar. Şimdi 2001'den beri yeni evlerin sahipleri. Hocam evlerin sahipleri zaten iyelik eki. N kaynaştırma iyi. Yani burada bir şey yok. Ne diyeyim ona? Bir yapım eki yok hocam. Bu nedir? Bir basit sözcüktür. Sahip, kök, ler, ini, çekim eki.
Çevre temizliği ödülü, ödül, kelimenin kökü ödül. Buradaki ü arkadaşlar çevre temizliği, iyelik eki. Yani bu da basit bir sözcük. Eleştiri. Çok güzel bir kelime seçmiş MSÜ'de. Eleştirmekten eleştiri. Bu arkadaşlar türemiştir. Yani bu şey gibi, ölmekten ölü gibi, yazmaktan yazı gibi, artmaktan artı gibi, vermekten veri gibi. Tamam mı arkadaşlar? Güzel bir kelimeyi seçmişler. Zamanlarda bunlar tamamen basit çünkü yapım eki yok. Anlayış türü, iyelik eki, nün, tamlayan eki. Yani hepsi çekim eki. Sevgili gençler bundan dolayı şöyle 1, 2, 3 olması lazım. Altını çizmedim ama ne olur? 3 olur. Eleştiri sevgili gençler. Altıncı sorumuz fiilimsi sorusu. Hangisi fiilimsi değildir? Harika bir soru. Ben fiilimsilerde bakın birinci notum şudur sevgili gençler. Yani bunu her zaman vurgularım. 23 tane fiilimsi eki var. Mayışmak, anası mezara dikecekmiş, Kenyalası diye devam ediyor. Bunların hepsi yükleme gelir. Arkadaşlar fiilimsiler yükleme gelebilir. Sadece 4 tanesinin gelmesi yasak. Bunları yazıyorum. Mes, ar, ecek ve miş. Sevgili gençler bunlar sıfat fiil eki ama yüklemde sıfat fiil olmaz. Bunlar zaman eki olur. Geniş zaman olumsuz, geniş zaman gelecek zaman, bir şey geniş zaman. Yani 23 fiilimsinin sadece şu 4 kelimesi eki yükleme gelirse fiilim. Diğerleri yükleme gelebilir. Mesela geçen şeyde vardı. Kazanım kavrama testlerinde harika bir soruydu. Yani sana hareketi gülerekti. Yüklem gülerekti. Ama fiilimsi. Hocam hani fiilimsi yükleme gelmezdi. Gelmez ama 4'ü gelmez. Diğerleri gelir. Ondan dolayı dikkat edeceğiz. Şimdi sandığımızdan daha yakın. Hatıralar hem uzak hem de sandığımızdan daha yakın. Yani buradaki dık eki arkadaşlar sanmak fiil olduğundan dolayı sıfat fiil yani sandığımızdan. Fiilimsi dık ekini almış sıfat fiil. Anımsamak. Hocam isim fiil, iş, oluş, hareket var. Sanmak, iş, oluş, hareket, anımsamak, iş, oluş, hareket. Şehirlerdeki yalnızlığa kapılmadan, ne zaman kapılmadan, buradaki madan zarf olduğundan dolayı zarf fiil. Zarf olmasaydı mayışmadaki ma derdim. Tamam mı yani? Bu da önemli. Ayrıntı inmeyeyim. Sonra mesela şundan sonraki çok önemli bakın. Cümle yok. Bu nedenle de. Çünkü neden? Ecek ve miş var. Ben derim ecek ve miş varsa bir dur. Cümleyi yoku. Devrik mi? Kurallı mı? Yüklem mi? Sıfat mı? Bu nedenle bizlerin zamanın geçtiğini hatırlatacak yeni etkinliklere ihtiyaç olmuş her zaman. Ha, her zaman zamanın geçtiğini hatırlatacak yeni etkinliklere ihtiyaç olmuş. Hocam bak işte buradaki olmuş yüklem, yüklem bu.
Diğeri hatırlatacak etkinlik. Nasıl etkinlik? Hatırlatacak etkinlik. Hocam buradaki acak sıfat olduğundan sıfat fiil oluyor. Bundan dolayı E şık olur. Tamam. Kolay ama bu cak ve muşu anladınız arkadaşlar. Yedinci sorumuza bakıyoruz. Ses olayı sorusu hangisi yoktur? Ne yaparım ben bu soruda? Okuyarak. Uzak, taki, da, K'den dolayı ta olmuş. Yani ünsüz benzeşmesi hocam. B gitti. Hayvanat bahçesi S kaynaştırma harfi ama şıklarda kaynaştırma yok. Hapsedildi, hapisteki i E'den dolayı düşmüş. Biliyorsunuz ikinci hecede I, I, U varsa üçüncü bir hece ünlüyse ikinci hecedeki ünlü düşer. Bu Türkçemizde çok önemli bir kuraldır yani. Tamam mı? Mesela örnek veriyorum. Azim kelimesi bu E gelirse şu i'yi düşürmemiz lazım. Azme, azmetti deriz. Bu önemli bir kuraldır. Hocam burada ünlü düşmesi tabii ki var. Aynı zamanda sıfat fiildeki dik i'den dolayı yumuşamış hocam. Ceyhan'da gitti. Bakın şuraya kadar 3 şık gitti. Uzaklarda kalan diğerleri gibi öyle güneşten de sıcacık. Hocam sıcak sıcacık hocam. Yani demek ki kesin ünlü daralması. Bak okumadan, çünkü diğerleri kesin yani. Basmayan yağmurlarda ıslanmayan fırtınalarda dolaşmayan sema yıldızları ayı görmeyi unutan şu aslan bulunduğu duktuğu yumuşama var burada. Mutlu mu idi? Buradaki ünlü de düşmüş arkadaşlar. Ünlü düşmesi var. Ama ünlü daralması yok. Ünlü daralması da şunu lütfen unutalım. Diyen, yiyen kelimesi Özdebir sınavında çıktı. Çoğu öğrenci yanlış yapmıştı. Diyor, özlüyor değil, özlemek özlüyor oluyor gibi. Yani A ve E ünlünün daralmasıydı. Böyle bir şey yok yani. Tamam, hatta yorla biten bir kelime yok. Tamam, geçiyor. 8. sorumuz yazım yanlışı. Bir an evvel, bir bir, bir kısmını, birdenbire, bir hayli. Oldukça güzel ve kolay soru. Bir an evvel. Buradaki bir an belgisiz sıfatı olduğundan ayrı yazılır yani. Bir an evvel. Burada bir sıkıntı yok hocam. Bir bir ikileme. İkilemeler her zaman ayrı yazılır. Bir bir, iç içe. Değil mi? Mesela şey gibi. Art, arda gibi. Bunlar nedir? İkilemedir. El ele. El ele. İkilemeleri ayrı yazacağız. Önemli. Notumuzu alalım yani. Bir kısmın hocam belgisiz sıfat ayrı. Birdenbire sevgili gençler bu istisna bir kelime bitişik yazılır. Yani ben bunu araştırdım. Birdenbire diyor ki normalde bu kelime ikilemedir. Ama artık kalıplaşmıştır. Hınca hınç gibi. Geçen yıl Türkiye genelinde bir denemede çıkmıştı. Hınca hınç. Birdenbire. Yani birdenbire araştırdığım için çok rahat konuşuyorum. İkilemeymiş ama artık Türkçe'de kalıplaşmış. Bunu bitişik yazacakmışız. Bir hayli de yine ayrı yazıldı. Bundan dolayı 4 olması lazım. Altlarına numarayı koymayı unutmuşum. Şimdi fark ettim sevgili gençler. Cevap Denizli. 9. sorumuz yine bir yazım yanlışı sorusu.
Muğla'da çeşitli doğa etkinliklerine katılabilir. Birçok ilçede düzenli olarak doğa yürüyüş etkinlikleri düzenleyen topluluklar falan falan. Birçok ilçe belgisiz sıfat. Bu önemli gençler, şunu yazabilirsiniz. Bakın birkaç. Sınavlarda çok iyi. Birçok. Yani bunlar bitişik yazılır. Hiçbir. Sonra her hangi bir ayrı yazılıyor. Belgisiz sıfat ve belgisiz zamirler iki kelimeden oluşuyorsa bitişik yazılır. Bir takım gibi belirsizse. Tamam mı? Bunlar önemli. Doğa yürüyüşü doğru. Hafta sonu hafta içi ayrı yazılır. Açık hava doğru. Ya iç içe ikileme. İkilemeler her zaman her yerde ayrı yazılır. Ve şundan not alın arkadaşlar. MPRS'li sözcükler de her zaman bitişik yazılır. Mesela en son KPSS'de çıktı. Tam takır. Adam tam takırı ayrı yazmış. Hocam hop diyoruz. Tam takır, büsbütün, sapsarı, tertemiz, dümdüz, yamyassı, apak. Yani gibi MPRS'li sözcükleri biz bitişik yazacağız. Ekstra bilelim. İç içe olması lazım. İç içe ayrı yazılması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Çünkü ikileme. 10. soru arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış virgüllerden hangisinin kullanımı doğru? Bakın çok enteresan. Yani genelde kullanımı yanlıştır diye soru gelir ya, kullanımı doğrudur demiş. Evet. Çıkmış sorumuzun tamamı ama bazı yerler arkadaşlar eledim, sildim. Şimdi bakalım. Nefsi koklayarak içeriğindeki hocam yani arak zarf fiil. Zarf fiil eklerinden sonra başka bir zarf fiil yoksa virgül getiremezsin diyor Türk Dil Kurumu. ÖSYM. Yani niye böyle bir şey koymuşlar? Bilmiyorum, madde bu yani. Anayasanın maddesi gibi. Aman dikkat. Bakın sadece zarf fiille de bu. İsim fiil, sıfat fiille sıkıntı yok. Zarf fiil yani şöyle deseydi nefesi koklayarak, tutarak, işte vurarak, anlayarak dese virgül virgül o zaman eşkere oluyor. Hocam bu eksi, yanlış. Tamam mı? Örneğin Texas Üniversitesi'nde geliştirilen elektronik burun. Hocam bu sıfat tamlaması ya. Geliştirilen elektronik burun. Yani bu sıfat tamlaması olamaz hocam. Eksi. Tamlamanın tam ortasına bir şey getiremezsin. Okulun kapısı, güzel kapı, yeni geliştirilen kapı, içeriye giren öğrenci gibi tamlamaların ortasına bir şey gelmez. Yanlış hocam. Niteliğindeki kimya. Hocam bu da sıfat tamlaması ya. Niteliğindeki kimyasal. Tamlamanın tam ortasına virgül getirmiş. Olmaz. Hastalıkların tanılanmasını. Bu da arkadaşlar tamlayan isim tamlaması. Yani 2'de ve 3'te sıfat tamlaması, 4'te ise isim tamlamasının tam ortasına getirmiş. Bu arada İsim fiiller, sıfat ya da fiilimsiler tamlamanın tamlananına gelirse isim tamlamasını kabul ediyoruz 2021 TYT'ye göre. Aklıma geldi yani. Hocanın anlatması, hocanın konuşması. Bu da tamlamadır. Şimdi şuraya bakalım. Beta testleri yapılmaya başlanacak. Hocam bu yüklem. İlerleyen zamanlarda da görürse biraz destek verecek. Bu da yüklem. Hocam iki yüklemin arasında virgül gelir. Başka bir yerde de virgül yoksa nokta virgül de gelmez. Doğru hocam. Cevap Edirne. Sıralı cümlenin ortasına virgül gelmiş. Başka yerde virgül var mı o cümlede? Yok. Bundan dolayı cevap Edirne doğru diyorum. 11. sorumuz ve son sorumuz. Gençler sorular gerçekten güzel. Yani TYT'ye hazırlanan, KPSS'ye hazırlanan bu soruları çözsün. Deneme şeklinde çözsün ve yorumlara bekliyorum hocam. 11'de 11. Yaptım hocam. Ya da şunu öğrendim. İşte bir yanlışım var. Yani yorumlar önemli arkadaşlar. Tamam mı? Sorularda güzel böyle sorular gelecek. Söylüyor. Hocam 2022 MSÜ'de. İşte böyle sorular gelecek. Evet, hangisi getirilmelidir demiş. Öykücülerin yaratıcılık çizgilerini ve izlenimsel gelişmeleri aydınlığa çıkarmak. Eleştirmenin en önemli görevi. Hocam eleştirmenin en önemli görevi yüklem olduğundan dolayı, şurası da tamamen özne olduğundan dolayı özneden sonra virgül gelir. Tamam hocam. C gitti. Özne hocam. Bunun için çeşitli türden belgelere başvurulmalıdır. Aa, neymiş bu belgeler? Ne bu belgeler? Yazan düşüncelerine, makale. Hocam her zaman derim bir yerde atök varsa atök, yani açıklama, tanım, örnek, konuşma. İki nokta getirmek zorundasın yani. Kesinlikle iki nokta gelecek. Ya A ya D arkadaşlar. Tamam mı? Hemen şunları yaptık, eledik. Açıklama yapmış, örnek vermiş, bilgi vermiş. İki nokta. Hocam küçük harfle başlamış. Bak ipucu. Makalelerine, düşüncelerine falan falan eserlerin kendilerine. Mesela A, D. Hocam şu iki kısa çizgi ara söz demek değil mi? Ara söz. Nerede ara söz? Düşünce farklı şey, makale farklı şey. Aynı şey mi? Elma, armut. Yani hocam A'yı bak bundan da tak A'yı elerim ya. Tak el yani eledik. Ya cevap deniz olur. Çünkü bunlar eş görevli sözcük. Yazarın düşüncelerine farklı şey, makalelerine farklı şey. Her düşünce makale değil ki yani. Aha ben de düşünüyorum. Makale mi bu? Değil. Ondan da hani nerede hata yapabilirsiniz düşüncesiyle kafanızdaki soru işaretlerine cevap vermek istiyorum. 11 Denizli demiş olduk arkadaşlar. Bitti yani sorumuz. Sevgili gençler böyle çıkmış soruları bazı değişiklikler yaparak, ki bu benim çok vaktimi alıyor. Yani gerçekten şunları çıkmış sorulardan al, metni değiştir, işte saatlerce düşün. Benim için çok ciddi bir emek ama ben de yani çıkmış soruları bu şekilde çözmek istedim. Ondan dolayı yorumlarınız, abone olmanız benim için çok ama çok değerli arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum. Adem Hoca her zaman yanınızda. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.